Bu çocuk kavgaya bayılıyordu ama her denediğinde yeniliyordu. Vücudunun zayıf olduğunu düşünüyordu. Güçlenmek için -30 derecelik soğukta bile kısa kollu giyiyor, her gün akciğerlerini güçlendirme çalışmaları yapıyordu. Artık kimsenin onu yenemeyeceğini sanıyordu ama okul çocukları onu yine yere serdi. Bu sefer kimseyi suçlamadı. Sadece kendi yetersizliğini gördü. Bu yüzden otobüste de sınıfta da sürekli antrenman yapıyordu. Yine de her seferinde bir darbeyle yere yıkılıyordu. Tam pes edecekken arkadaşlarından biri, "Gerçek güç istiyorsan meslek lisesine git," dedi. O anda tutkusu yeniden alevlendi. Hiç vakit kaybetmeden meslek lisesine gitti. Kapıdan girer girmez özgüveni arttı. Zorlu kavgaların ardından sonunda okul genelinde 17 sıraya kadar yükseldi. Ama Gauman ve diğer çocukların çatışmasını görünce heyecanı yeniden arttı ve onların çalışma grubuna katılmak istedi. Fakat Gauman onu hemen kovdu. O an çocuk şunu anladı. Bu okulda gücü değil, çalışmayı bilenler hükmedecekti. Gommen'e gerçekten çalışacağına söz verdi. Kararlılığını gören Gommen ona bir sınav kağıdı verdi. Çözebilirse gruba katılacaktı. Çocuk akşam boyunca testle uğraştı. Tam o sırada bir serseri içeri girdi. Masadaki kitapları görünce çocuğu Gommen sandı ve "Hadi seni teste çağırdılar," dedi. Çocuk bunun Gommen'in planı olduğunu düşündü ve adamı takip etti. Uzak bir depoya vardılar. Adam kendini siyah beyaz klanının eleman toplayıcısı olarak tanıttı. Sadece okulda ilk üçe giren öğrencilerin bu teste katılabileceğini ve bu şansın bir kez geleceğini söyledi. Kural basitti. Önlerindeki BMW'nin kaputuna konmuş anahtarı al. Anahtarı alırsan hem araba senin olur hem de klana girersin. Ama önünde 3 kişi vardı. Kızıl saçlı adam tutkusuyla alevlendi, büyük bir kükremeyle ileri atıldı ama bir anda yere çakıldı. Bunu gören eleman toplayıcı sinirlendi ve onu cezalandırmaya karar verdi.